Ben zırhlı araç işini yerelleştirdikçe sizin adamlarınız basıyorlar düğmeye. Ondan sonra sizin döneminizde şu oldu bu oldu diyorsunuz.
İskender Büyük, biz diyeceğimizi dedik. Ya bu görevi layıkıyla bizim dediğimiz gibi yaparsınız ya da yapacak başka birilerini buluruz.
Hiç durmayın. Polat boşta. Alın damadımı getirin oturtun koltuğa. Hadi yapın.
Abiniz fırsat buldukça katılırdı toplantılarımıza.
Sizin toplantılarınıza katılmak benim için şereftir. Ne zaman en yakın toplantınız?
Bu akşam.
Polat Alemdar'ın da oraya gittiğini bildirdiler.
Söyle çocuklara takibi kessinler. Dinlemeyi de iptal edin Kenan'ım. Polat Alemdar'ı rahat bırakın ki bizim değerimizi anlamayanlar anlasınlar.
Başüstüne efendim.
Albayım, bu emekliler bayılıyorlar memleket meselesi konuşmaya. Böyle arada bir toplanıyorlar. Cavit'in kardeşi de katılacakmış bu akşam. Aman bir problem olmasın.